Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim. Başkanım, Zeki Başkanım, çok selamlar var sizlere.
Hoş geldin. Aleykümselam, sağ olasın.
Şehit Aileler Derneği Başkanımız.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Orada alayım, buyurun geçin. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Salihli Şehit Aileleri Derneği yönetimini makamında ağırladı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam babacığım.
Başkanım nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür, sağ olun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizleri gördük daha iyi oluruz.
Buyurun efendim, sağ olun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Aleykümselam, hoş geldiniz. Merhaba, sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Şehit ailelerini kapıda karşılayan Başkan Ergün, ailelerin acılarını her zaman paylaştıklarını ifade etti.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Salihli Şehit Aileleri Derneği Başkanı Abdullah Varol, 47 şehit ve gazi ailesi olduğunu dile getirip kendilerini kabul ettiği için Başkan Ergün'e teşekkür etti.
36 şehit ailemiz var. 4 polis, 40.
Başkan Ergün'e çiçek takdim eden Dernek Başkanı Varol, Ay Yıldızlı Türk bayrağını da başkana hediye etti. Kendisi için en değerli hediyenin Türk bayrağı olduğunu söyleyen Başkan Ergün, Türk bayrağını öpüp alnına koydu.
Bu bizim için en büyük hediye.
Kesinlikle.
En büyük hediye.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, şehit ailelerini ağırlamaktan dolayı mutlu olduğunu ifade ederek şöyle konuştu.
Ben de sizleri burada ağırlamaktan öncelikle <clears throat> mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Allah hepinizden razı olsun öncelikle. Tabii acılarımız hep büyük. Gönül istemezdi bunları yaşamamak. Ancak vatan toprağı için, bu ay yıldızlı Türk bayrağımız için şehit olmuş olan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Huzur içinde yatsınlar. Allah günahlarını, taksiratlarını affetsin. Sonuçta bu ülke bu şehitlerin kanlarıyla bugün ayakta. Çok büyük bedeller ödenmiş. Çok büyük savaşlar verilmiş. Yarın da biliyorsunuz Çanakkale şehitleri anma günümüz. Bu vesileyle Türkiye toprakları için, Anadolu toprakları için şehit olmuş. Benim de dedem Çanakkale'de şehit düşmüş. Nur içinde yatsın. Bütün ölmüşlerimizin, bütün şehitlerimizin Allah rahmet diliyorum. Huzur içinde yatsınlar.
Gerçekte bu.
Doğru.
Sonuçta bir bedel ödenmesi gerekiyorsa da bu bedeller ödeniyor. Gönül tabii ki hiç kimsenin şehit düşmesini, ölmesini istemiyor. Ancak ülke toprağı içinde bunlar içinde bulunduğumuz konjonktürde de şartlar. Bir kere daha huzur içinde yatsınlar diyorum.
Sağ ol.
Dün bu şehitlerimiz vardı. Yarın yine bunlar olacak.
Olacak.
Ülke toprağı ve Ay Yıldızı Türk bayrağı için daha çok şehitler verilecektir.
Bayrağımız için, dinimiz için, evet, verecek.
Bundan da hiç kimse şüphe duymaması lazım. Sizlere de sabır diliyorum.